Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Android Double Tap dokunmatik ekran sorununu anlatacağım. <clears throat> Ürünümüz on nokta bir inç Android Double Tap, yirmi beş genişlik, on dört buçuk yükseklik, bir gigabayt RAM, on altı gigabayt hafızası var. Ee, sorun şu arkadaşlar, dokunmatik şu anda bak kendi kendine basıyor. <clears throat> Neden olur? Onu anlatacağım. Çözümü nedir? Onu anlatacağım. Şu anda kendi kendine müziği açtı. Şu an dokunmatik kendi kendine basıyor. Sorunu nasıl çözeriz onu anlatacağım. Şu anda yine bir sorun çıkmasını bekliyorum. Şu anda radyoyu deneyeceğim. Şu anda kendi kendine basmıyor. İlk açılışta basmıştı. Böyle kendi kendine bastı, bastığı zaman dokunmatik arkadaşlar, e, tek çözüm var. O da bu dokunmatik ekranın değişmesi. Dokunmatik ekranı arızalandığı zaman şu anda bak kendi kendine değişiyor. Değişmeye başladı yine. Kendi kendine hareket ediyor. <clears throat> Onun için dokunmatik arızalıdır. Dokunmatik camın değişmesi gerekiyor. Çözümü bu arkadaşlar. Şu anda hiçbir şeye dokunmadığım halde kendi kendine değiştiriyor. Bak üstten çıktı, geri geliyor. Kendi kendine dokunmatik basılıyor. Geri gelelim. Bunun çözümü arkadaşlar dokunmatik ekranın değişmesi. Şu anda bak kendi kendine hareket ediyor. Üstten, alttan.
Dokunmatik arızalı olduğu zaman bu hatayı veriyor. Bugün YouTube'dan bir arkadaş da neden olur diye sormuştu bana. Onun için bir video çekeyim dedim. Şu anda kendi kendine sürekli değişiyor. Bir şeyler basıyor. Ekran kendi kendine değişiyor. Hala değişiyor. Böyle durumlarda arkadaşlar dokunmatik ekranın değişmesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Sormak istediğiniz varsa bu her bütün yedi, dokuz, on nokta bir inç Android teypler için geçerlidir. Şu anda benim video çektiğim on nokta bir inç arızalı çıktı. Satıcıdan e, ekran istedim. Ekranı değiştirip tekrar kullanmaya devam edeceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin de böyle dokunmatik ekran sorunu varsa dokunmatik ekranını değiştirin. Değiştirmek isteyen var olursa, e, bulamayan ya da yapamayan olursa benimle e, YouTube üzerinden iletişime geçebilir. Ekranını değiştirebilirim isteyenin arkadaşlar. Benim için benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Teşekkürler. İyi geceler.